Bunu yakma. Bu özel. Haute couture.
Lan strapez bitti. Şimdi bir de ot kütüğü mü çıktı? Ot kütüğü ne Dude?
Haute couture değil Çınar'cığım. Haute couture. Haute couture. Yani kişiye özel tasarım demek. Yani haute couture'lerim ve ben bu evde yaşayamayız canım.
Yeşim bak. Senin o ot kütüklerini alırım. Sobanın içine atarım. Kütür kütür yakarım. Bu evde yaşanacak dediysem bu evde yaşanacak. Nokta.
Hayır efendim. Benim beğendiğim evde yaşanacak.
Ne?
Evet Çınar. Sürprizim buydu işte. Dedem bize ev alacak.
Ne dedin sen?
Dedim ki dedem bize ev alacak dedim.
Lan! İç güveysi miyim lan ben?
Hı? Ya. Bir kere iç güveysi olman için bizimle birlikte yaşaman lazım.
Yeşim, ben çeyizimi alayım sana kaçayım. He? Sen bir de bana böyle yüz görümlüğü takarsın. Sonra o strapez gelini de ben giyerim he?
Yok, olmaz. Çünkü o sana yakışmaz Çınar'cığım.
Yok. Sen iyice şımardın. Yok. Sen kafayı yedin lan. Sen var ya sen kafayı yedin. Lan sen kafayı yedin kafayı. Delikanlı adama gel benimle aynı evde yaşa ne demek lan? Ne demek lan? İç güveysi miyim lan ben? He? Sen bana bunu nasıl diyorsun lan? Sen benim gibi delikanlı adama bunu nasıl diyorsun lan? Sen kimsin? Sen kimsin lan?
Ben kim miyim? Senin gibi bir öküzü sevdiğime göre ineğin tekiyim herhalde ha? Ama artık insan olduğumu hatırlamanın vakti geldi. Bu sefer gerçekten bitti Çınar.
Yeşim beni böyle bir yapsana Yeşim. Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Kimsin bana? İç güveysi diyorsun lan! Kız gitti lan. Yeşim! Yeşim! Yeşim buraya gel! Yeşim! Yeşim! Yeşim gel! Yeşim bak dur! Yeşim dur dur! Lan! Lan! Yeşim! Yeşim!